Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en iyi 10 oyununa göz atacağız. Hadi başlayalım. 10. sıradaki oyunumuzun adı Super Mario Bros. Oyun 1985 yılında Nintendo tarafından geliştirilen ve piyasada sürülen efsane bir platform oyunudur. Shigeru Miyamoto'nun yaratıcılığı liderliğindeki bir ekip tarafından tasarlandı. Oyunun ana karakteri Mario ve kurtarması gereken Prenses Peach'i kötü Bowser'dan kurtarmak için maceraya atılır. Oyun 2D yatay bir platformda ilerlerken engelleri aşmayı, düşmanları yenmeyi ve altın sikkeleri toplamayı içerir. 9. sıramızdaki oyun GTA 5. GTA 5 Rockstar North tarafından geliştirilen ve Rockstar Games tarafından 2013 yılında piyasaya sürülen bir aksiyon macera oyunudur. Oyun 3 ana karakter etrafına döner. Michael De Santa, Franklin Clinton ve Trevor Phillips. Oyuncular bu karakterler arasında geçiş yapabilir ve hikaye farklı bakış açılarından deneyimleyebilirler. Michael emekli bir soyguncu, Franklin sokaklardan kaçmaya çalışan bir genç adam, Trevor da kaotik ve şiddet dolu bir hayat süren biridir. 8 numara Zelda efsanesi Vahşi Nefes. Hyrule'un uçsuz bucaksız açık dünyasında destansı bir maceraya atılın. Bu oyun nefes kesen görselleri sürükleyici oyunla birleştiriyor. Evet, 7 numaramızdaki oyun The Witcher 3. Vahşi Av, Geralt of Rivia'nın yolculuğunu takip ederken kendinizi karanlık ve büyüleyici bir fantastik dünyaya bırakın. Bu oyun derin hikaye anlatımı ve zengin oynayışıyla tanınır. Ve şimdi geldik benim en sevdiğim oyuna, en bayılarak oynadığıma. 6. sıradaki oyunumuz Red Dead Redemption 2. Kendinizi Vahşi Batı'nın geniş ve sürükleyici dünyasına bırakın. Bu oyun benzersiz düzeyde bir gerçekçilik ve sürükleyici bir anlatım sunuyor. Bu oyunu kesinlikle oynayın. Ben bu oyuna bayılıyorum. Ve geldik 5.
Guards ever.
oyunumuza, The Elder Scrolls 5 Skyrim.
Wow. Guards will leap down there, huh?
İskandinav ülkesi Skyrim'de kahramanca bir yolculuğa çıkın.
Oh, no, wait, Guy over.
Bu oyun keşfedilecek muazzam bir dünya, zengin bilgi ve sonsuz görevler sunuyor.
Hang on. No, I found the fastest way to fall, crazy asshole.
Bu oyunu da yani çok oynadım. Bu oyun efsane bir oyun.
Did he survive?
Bu oyunu da yani oynamadıysanız eğer kesinlikle kaçırmayın.
Ve sıradaki oyunumuz, dördüncü oyunumuz, dördüncü sıradaki oyunumuz Call of Duty Modern Warfare'dır. Yani Modern Warfare efsane bir oyun. Zaten açıklamasına gerek yok. Infinity Ward tarafından geliştirilen ve Activision tarafından yayınlanan birinci şahıs nişancı türündeki bir video oyunudur. Oyun orijinal olarak 2007'de Call of Duty 4 Modern Warfare adıyla piyasaya sürüldü ve seriye modern çağa taşıyan önemli bir dönemeçtir. Oynamayanlar kesinlikle oynasın. Ve geldik şimdi 3. oyunumuza. 3. oyunumuz Fortnite. Fortnite Epic Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan popüler bir Battle Royale oyunudur. Oyun 2017'de piyasaya sürülmüş ve kısa sürede dünya genelinde büyük bir popülerlik kazanmıştır. İlk başta Save the World adlı bir oyun modu ile çıkan Fortnite daha sonra Battle Royale moduyla büyük bir çıkış yakalamıştır. Fortnite'ın Battle Royale modu 100 oyuncunun bir adaya paraşütle iniş yapmasıyla başlar. Oyuncular kaynak toplama, yapı inşa etme ve diğer oyuncularla mücadele etme yeteneklerini kullanarak hayatta kalmaya çalışırlar. 2 numaralı oyunumuz Metal Gear Solid Phantom Pain. Efsanevi asker Snake'i canlandırırken bu oyunu heyecan verici gizlilik aksiyonunu deneyimleyin. Büyüleyici ve karmaşık bir hikayenin sırlarını ortaya çıkarın. Bu oyun cidden efsane bir oyun. 2 numara mı? Yani bence değil ama çok güzel oyun. Ve son olarak 1 numara World of Warcraft. Azeroth'un efsanevi diyarına giriş yapın ve bu çevrim içi çok oyunculu fenomende milyonlarca oyuncuya katılın. Bu bir nesli tam tanımlayan bir oyundur. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz daha fazla heyecan verici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünyanın en iyi oyunlarından daha fazlasını keşfedeceğimiz gelecekteki videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.